Yani zalim olması insanın, hatta mahlukatın içerisinde en zalim olması. Yani zalim kelimesinin karşısına, zalim kavramının karşısına ben adalet kavramını koyuyorum. Yani adil olmadığını, ne ile adil değil? Kendi nefsine olan muhabbeti, şiddeti muhabbeti adil. Yani akla uygun, yani akılla tartılmış, karar verilmiş, yani hakkını veren diğer bir deyişle bir muhabbet değil. Bir şiddeti muhabbet var ve diğerlerine, yani diğer mahlukatı olan belki muhabbet, belki değer bu ölçüde düşük. Ve ilerleyen cümlelerde kendisiyle alakalı olan mahlukata değer veriyor. Yani değerde adil davranamıyor ve bu onu çok en zalim bir mahlukların en zalimi haline getiriyor. Ve diğer ölçülerle beraber yine adil bir şekilde diğer duygularını da kullanamıyor. Bu yani şey olduğu belki sevgisinden dolayı onların yaratılışının sadece işte canlılık sahibi olmalarını bir değer olarak görüyor. Diğer arkasındaki değerleri de, yani o sevdiği şeyin arkasındaki değerleri de işte melekuti değerleri de görmüyor. Onlara da o değersizlikle beraber bir zalimlik ediyor diye oluşturdum zihnimde.
Yani bu